Azazel bu arada, dur bakayım. Allah Allah. Azazel kötü mü? Belzebab kötü iblisli de Azazel'i hatırlamıyorum ben. Kötü değil de iyi melek diye hatırlıyorum ben. Aklımda öyle kalmış. Neyse. Ha, hepsi öyle zaten bu arada. Belzebab e, hani şey Lucifer, bunların hepsi zaten melekten düşme de. Azazel
Biz rahip miyiz?
ha, biz ne rahibi ya? Biz satanistiz direkt. Kozeri. Tamam kaptan.
Yaşlı bir satanist olayım.
Hadi hazır ver kaptan. Ha, tamam Kozeri hazır ver. Çabuk. Ee, bu arada ben kıyafetimi niye değiştiremiyorum ya?
Sağ üstten karakterler.
Ha, satın al diyor. Vay pislik. Tabii ki işlemi iptal et. Her şey bu. Bu dünyada her şey para olmuş ya.
Aldım. Vatana millete hayırlı olsun.
U S A.
U S A. Hmm.
Ben
Neydi? Şu mısır tarlasında geçen bir korku filmi vardı. Sanki ona benziyor ya. Havası, tarzı.
U S A, two thousand six. California's Coyote Valley is blistering under the summer sun. Anna Puerta, leader of demonic local cult The Watchers of Azazel, has not been seen for weeks. After her succession in two thousand four, Anna became obsessed with the idea of summoning Azazel himself. For two years, Anna experimented with rituals found in ancient texts as she searched for a way to raise the goat demon. The group fears that she has finally achieved her goal, but with disastrous consequences. As one of her most trusted followers, you have arrived at Anna's house to find out what or who has gone wrong.
Selami. Ee, yalnız benim sadece mutlu olmaz mı? Bence olur. Biz niye böyle korkuyoruz ki? Burada bir tutarsızlık var. Tamam. Bizim bu ufak tarikat birimimizin lideri olarak Selamicim. Ha, buradan mı çıkıyormuşuz? Kavas. Teşekkür ediyorum.
Zamanı gelmişti artık.
Değil mi? Karta para yükleyince diyorsun. Abone oldun. Eyvallah.
Üşengeçlik işte gelmedi. Ben var ya temin gittim ta nereye kadar. Bu soğukta.
Ha, orası soğuk mu? Burası soğuk değil.
Nasıl soğuk değil?
Şu an Aydın dokuz derece falandı.
Soğuk değil mi dokuz derece?
Aa, benzin bidonu var.
Şu oyun insin geliyorum ben hemen Gembin.
Tamam. Ee, biz buraya boşa gelmişiz sanki. Kapının önüne. Ee, yerde... Aa, saman balyası var. Neyi yakıyorum?
Benzin de var orada.
Hmm, anladım. Şimdi kafes anahtarı aldık. Güzel. Keçi bulalım o zaman.
Ha gel gel.
Bu arada hiç böyle hani tam net bir şekilde keçi eti yediğimi, keçi eti yediğimi hatırlamıyorum. Turuncu saçlı güzel çıtır. Ay bunlar mıymış? Bunlar oğlak keçi değil ki bu.
Yakalayacağız herhalde.
Şimdi bunları evet yakalayacağız. Hmm. Burada ne varmış? on yedi Ekim. Kafanda Azazel'in sesini duyabiliyorum. Damarda öfkesini hissediyorum. Ya bu bildiğin akıl hastası bu. Şeytan şey değil ki bu. Tamam, kapıyı aç. Aha, kapı açıldı. Aha, bıçaklar var. Dikkat, dikkat edin. Başladı. Ablacığım bir dur ya.
Yahu. Ne istiyorlar?
Ya bir de abi yeni geldik. Bir hemen bir e, ha bu arada yeni bir tane daha korku oyunu çıkmış. Yani ne zaman çıktı bilmiyorum ama şey onda da e, böyle dinlerin kutsal kitaplarını falan topluyorsun kurtulmak için. Öyle garip bir oyun vardı. Pahalı. otuz lira şu an veremem oyuna. Ee, bu arada Oğlak ha, kütüphane kilitli. Aha, ana girişteyim şu an. Bence üst kata çıkalım derim.
Merhaba abla. Ya bak bir şey söyleyeceğim. Vallahi güzelsin. Hakikaten güzelsin. Şey vardı bir tane e, Japon bir akuma var. Şeytan iblis. Ağzı böyle kulaklarına kadar burası yırtık. Şey geceler işte insanların karşısına çıkıp ben güzel miyim diye soruyor.
Can't hold on.
Hanginiz yaptı? Öyle mi? Harbi mi? Ben tamamen iyi niyetimden ve kızı sevimli bulmamdan dolayı kaybettim.
What's this do?
Yani bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Karşı aramızda aslında bir çekim oluştu. Hani sonuçta ben satanistim, o şeytanın şeyi ele geçirdiği bir insan. Yani aramızda bir şey, bir çekim var ama acı çekiyorum işte. Aa şurada şey var. Medkit. Gel verandada var. Kozeri. Bak şurada. Ha, evet değil mi? Bura veranda. Eyvallah. Bura gene kilitli. Kız gene burada. Ama ne yapacağım şimdi? Heh, oh be. Eyvallah kaptan. Bu arada kapıyı kapatalım da. Heh. Hep iyi niyetimden böyle hep iyi niyetimi suistimal ediyorlar. Bu arada bilmiyorum Selami de kayıp. Heh, ben tamam ben şu an ikinci, ikinci kattayım. Misafir odası kilitli, anahtarını bulursanız haber edin. Ee, okuma odası da kilitli. Ee, banyodayım, hiçbir şey yok. İnsan biraz temizler. Misafirin gelecek yani. İnsan şu banyoyu bir kütüphane kilitli tabii ki. Her zamanki gibi. Ana yatak odası ee, aa burada birkaç tane şey var. Keçi var da anahtarım yok. Çatı katındayım.
Medkit. Medkit sıkıcı medkit. Ne yapacağım medkit'i? Ee, anahtar bulursanız eğer çatı katında şey var. Keçi var. Aha, kaptan keçi yakalamış. Kaptan hadi gel keçi yakalım.
Yakalayamıyorum.
Hadi gel keçi yakalım kaptan. <laughs> Yalnız keçi demeyelim biz bunlar. Bunlar oğlak, keçi değil. Yürü git. Gerizekalı. Ee, evet kaptanı kaybettim. Kaptan benimle gelmedi. Heh, şimdi nereden çıkıyoruz? İki tane keçimiz var. Bende şey var. Benzin bidonu. Şimdi sadece çık. Aa, aa, gel buraya. Gel gel gel.
Ha, keçi var bir tane daha. <laughs>
Nasıl alacağım seni? He, daha saman bulmam lazım benim.
Kütüphane anahtarı var.
Tırs. Tamam. Allah kahretsin. Yeter artık beni yakalama. Anla, anla artık. Anla, anla artık. Ben sana göre değilim. Gerçi hangisi daha kötü bilemedim. Anla mı Selami mi? Anna'nın kendine göre bir çekiciliği var. Bir albenisi var.
Evet.
Tamam tamam kaptancığım. Selami ot dizmiş buraya, benzinleri yağmış, yığmış. Medium rare. Hmm. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Orta pişmiş sevmem ben kırmızı eti. Tırstım.
Ee, sen oradasın. Seni nasıl kurtarabilirim? Şimdi onu düşünüyorum. Ha, çıkışı buldum ama şey yok. Allah kahretsin. Bir de Anna orada. Televizyon kapatamıyorum ya. Bu eve elektrik faturası çok gelir. Keçiyi boş ver, sana bir şey olmasın Kozeri. Keçiyi geç, sana medkit bulamadım. Ha, kaldırdınız mı? Tamam. O zaman evet, keçi yok yahu. Açılmamış mı? Valla ben elimden gelen tüm haritaları açtım. Ama anahtarım yok. Kalanını açamadım. Ya sen nasıl pis, iğrenç bir iblissin. Aha. Tamam, keçi aldım. Ben yakmaya gidiyorum. Yalnız bir şey söyleyeceğim. on tane oğlak. Nerede? Ha, buradan mı çıkış? Tamam. Bir şeye takıldım. Yanlış mı gidiyorum? Doğru mu gidiyoruz? Heh, tamam. Gideyim de bir keçi yakayım. Ha, sen bir şey yapıyorsun. Tamam. Aa, üç tane olmuş daha. Hmm, tırstım.
Atayım mı? Tamam.
E buraya niye gelmiyor ki Anna? Başka yok değil mi? Gidelim o zaman. Ee, şu an biz ne yapıyoruz? Anna'nın içinden şeytanı çıkarmaya mı çalışıyoruz? Hayır, ben bunu anlamıyorum. Aha geliyor, Anna geliyor, Anna geliyor.
Hayır biz... Allah kahretsin. Ya ben bunu anlamıyorum. Biz nasıl bir satanist... Nasıl bir satanistiz biz anlamadım ki arkadaş. İçine şeytan kaçmış birinden şeytanı kovmak nasıl bir satanistliktir? İnancımıza aykırı davranıyoruz yani, garip.
Tut onu tut. Aa.
Allah kahretsin. Tam bitecek yeri buldu. Sürünüyor. Şey bitti, şarjı bitti o yüzden. Heh, şarjım bitti. Satanist değiller mi? Nasıl satanist değiller? Ya bu arada yerden çıkıyor. Gökten ise sıkıntı. Yerden çıkıyorsa sıkıntı yok. Ee, bu arada üst katta keçiler var. Ama anahtar yok. Open Sesame. Ha iyi, onun başarımını da aldık. Tamam insinler. Bende şey var, saman var. Ee, sanki şuraya... Heh, tamam. İki keçimiz oldu mu?
Bir tane burada var.
<clears throat> Bedwolf, kaptan. Kaptan. Discord, kaptan sen Discord'da da girsene ya. Bizi daha rahat duyarsın. Kaptan. Heh, tamam. Halfway there. Tamam, ben hemen dışarı çıkıp bir tane daha yakıyorum. Ay tırstım. Selami'den korktum.
Geliyor.
Yerde pentagram niye var? Ha şey çıkıyor.
Bak. Bir şey söyleyeyim mi? Japon kız daha güzeldi. Örümcekti, örümcekti ama daha güzeldi. Anla'da bir kendini beğenmişlik hissediyorum ben ama bilemedim. Ne ne oldu? Beni aldın, ne oldu Anna? Adamlar orada patır patır yakıyorlar keçilerini. Anna keçileri kaçırmış.
Yine ben birini aldım mı? Evet.
Oh, oh, oh. Neyse. Ha ben neredeymişim? Ha tamam buradaymışım. Bodrum'daymışım. Yakınlarda medkit görünmüyor burada. Görünse şey olurdu çizgileri. Anna çıldırdı. Kızım sana ne oldu ya? Maşallah bir doksanlık boyunla çok iyi voleybolcu olabilirmişsin ama. Valla buralarda medkit görünmüyor. Ben şöyle ufaktan üst kata doğru çıkayım. Aa indi mi? Hayırlı olsun Kavazcığım. Tamam. Yayınlarda sık sık oynayacağımız oyunumuz ha- hayırlı olsun. Aa biri daha düşmüş.
Hiç yok.
Medkit'le ikinci katta bu arada çok fazla medkit vardı. Burada bu arada benim olduğum yerde medkit de var, keçi de var. Aklınızda bulunsun. Bana gelin, hem medkit var hem keçi var. Medkit şu tarafta. Ha. Burada da keçi var. Oo. Kavazcığım geleceksin. Sen de geleceksin. Tamam. Şeyi aldım. Ee, evet kaptana bir medkit lazım. Ama beni almasın da. Anna ile birlikte koşuyoruz, olaya bak. Tamam şunu yakayım hemen içeri koşuyorum. Anna gelmeden. Tamam kaptan geliyorum. Haydi iki kişi düştü.
Dur. Kaptan hemen bir tane medkit bulup sana geliyorum. Oğlum çekil. Arkadaş ayağıma iblis dolandı ya. O beni tuttu anla da yakaladı. Korkutucu değildi işte. Sinir bozucu bu arada. Yani bir şey söyleyeyim. Ama gene kalktım güzel. Hemen kaptanı kaldırmaya gidiyorum. Hemen gidiyorum kaptan.
Bir tane de keçi burada. Ama saman yok.
Tamam ben kaptanı kaldırayım. Tamam. Kaptan da kalktı. Keçileri kaçırmadan kaç keçimiz kaldı? Saman evin girişinde vardı saman. Ama Anna ama ama balım hoş değil. Hoş geldin Sami. Anna'yla ilişkimi hiç iyi görmüyorum. Fantes burada Kavas. Sessize aldı herhalde. Bilmiyorum. Buradaydı. Şimdi az sonra o gelecek. Adama sonuçta bir şey söyleyeyim mi?
Tamam, onu da ben alayım yeter artık.
Fantres'ten dolayı ben bu oyunu aldım. Oynuyoruz. O yüzden Fantres'in de oynaması lazım yani. Olmazsa ayıp olur. Adama ayıp ederiz. Pislik kadına bakar mısın? Bir de beni tavan arasına çıkarmış. Allah'ın cezası. O selam yeni takipçim. Her oyun her oynadığında bir oyunu bilen geliyor ilk başta. Ama son bir tane kaldı. Abi kayboldum ben. Aha on oldu. Güzel. Beni kurtarmaya mı geliyordun? Kaptan. Gördüm Anna böyle çıldırdı böyle koşa koşa geliyor elleri kolları sallayarak. Aha dedim. Ya sıçtık hani ben bundan hayatta kaçamam. Bu kadın çıldırmış olmalı dedim. Sami'cim Dying Light iki çıkacak ne demek? Çıktı. Panda'dır, Easter Gamers'dır oynuyor. Hatta bu akşam Panda Dying Light iki yayınında yapıyor.
Me-
Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel duruyor be. Vallahi Sami. Yani Tamam. Hemen ha, kazandık mı? Nesi? Aa, mis. Sami'cim gene beni bir kişiyle hostluyormuş. Teşekkür ederim Sami. Çok incesin gerçekten. Ben korkmadım. Ya ama neden korkmadım? Şimdi en büyük artımız tabii oyunu bilen biri de olunca yanımızda, bilmeyen olarak böyle hani dört bilmezler oynasaydık muhtemelen e, başta bir ne yapacağız, nereye gideceğiz?
Time to end this.
Ritüel sembolü artı bir. Güzel. Kilit açılı kultist. Bakayım hiçbir şeyde birinciliğim yok. Şahane. Ha bir tek ikinciliğim var bir tanesinde, o kadar. Nathan. Hmm. Kaptan? Aa, kaptan çıkmış. Kaptan çıktıysa yerine Fantres. Fantres. Dur Fantres'i şey yapayım. Tamam. Fantres'i davet ediyorum. Ee, Fantres. Ondan sonra da şey gelecek. Birazdan da Kav- Kavaz da gelecek.
Evet.
Bilmiyorum.
Steam'de on
Tamam.
Ritüel sembolü.
Eyvallah kaptancığım.
left
Fark ettim zaten.
Ritüel sembolü.
Sen
left.